Yani tahliye sürecinin hızlı ve güvenli şekilde tamamlanması için atlama minderlerini ve kaçış tünellerini yani gibi çözümler kritik bir rol oynuyor. 10 dakika içerisinde yaklaşık 120 kişiyi kurtarabiliriz.
Bir de kaçış tüneli var. Aslında kaçış tünelinin ne olduğu bazen tam olarak da anlaşılamıyor. Detaylı bir şekilde sizden dinlemek istiyorum. Kaçış tüneli hangi binalar için uygundur ve hangi durumlarda daha çok kullanılıyor?
10-15 dakika içerisinde 350 de insanın tahliye edilmesi demektir. Şişme çadırlarımız afet ve acil durum bölgelerinde hızlı, güvenli ve konforlu barınma sağladığı için ciddi bir hayati önem sağlıyor.
Haberler.com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz Sönmez Tent Yönetim Kurulu Başkanı Sedat Sönmez olacak. Sedat Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederim. Şimdi son zamanlarda hem ülkemizde hem dünyada yangın, deprem gibi felaketlerin yaşandığını görüyoruz. Tabii ki ülkemizin özelinde ilk olarak konuşmaya başlamak istiyorum. Maalesef geçtiğimiz günlerde de Bolu'da kötü bir olay yaşadık. Bir otelde çıkan yangında maalesef 78 vatandaşımızı kaybettik. İlerleyen dakikalarda bu yangınla ilgili sorularım olacak size ama burada bizim tam olarak ne gibi çözümler yapmamız gerekiyor? Güvenli tahliye konusunda nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Siz de afet ve acil durum ekipmanları konusunda uzmanlaşmış bir şirkette yönetim kurulu başkanlığı yapıyorsunuz. Bu konuyu size detaylıca konuşmak istiyoruz. Ama öncesinde ilk olarak bir firma tam olarak neler yapıyor, hangi ürünleri üretiyorsunuz, bu soruyla başlayalım.
Sönmez Tent olarak 25 yıldır acil durum ekipmanları, afet ve acil durum ekipmanları üretiyoruz. Ürün yelpazemiz arasında atlama minderleri, kaçış tünelleri ve şişme çadırlar bulunmaktadır. Tabi bu gibi hayat kurtarıcı çözümler yer alıyor. Amacımız doğal afetler, yangınlar ve acil durumlarda hızlı ve güvenilir tahliye ve barınma çözümleri sunarak yani ürünlerimizi kamu kurumları, belediyeler ve itfaiyeler, özel sektörler tarafından aktif olarak da kullanılıyor.
Peki Bolu'daki yangın felaketiyle ilgili neler düşünüyorsunuz? Tabii ki çok sayıda yorumlar yapıldı. Yangın uyarı sistemi yoktu, yangın merdiveni yok denildi, içinde vardı ama görünmeyen bir kısmındaydı. Çok sayıda ihmaller de söz konusuydu. Sizin yorumunuz nedir bu felaketle ilgili?
Tabii Bolu'da yaşanan yangın felaketi hepimizin derinden yaraladı. Ancak benim için bu acının kişisel bir boyutu da var. Kızımın en yakın arkadaşı, çocukluk arkadaşı bu yangın felaketinde hayatını kaybetti. Bu olay sadece bir iş insanı olarak değil de Yani bir baba olarak da içimi yaktı. Özellikle yangın sırasında yükselen çığlıklar. İnemiyoruz, çıkamıyoruz. Yani feryatlar hepimizin hafızasına kazındı. Yani bu kayıpların önüne geçmek mümkün müydü? Tabii ki mümkündü. Yani eğer tahliye esnasında daha yaygın, tahliye sistemleri daha yaygın olsaydı, yangın anında kaçış alternatifleri sağlanabilseydi, belki de o çocuklarımız hayatlarını kaybetmeyecekti ya da insanlarımız hayatlarını kaybetmeyecekti. Biz zaten uzun yıllardır atlama minderi, kaçış tünelleri ve şişme çadırlar, buna benzer diğer tahliye ekipmanları üretiyoruz. Ancak Bolu'daki bu trajedi bu ürünün önemini çok daha güçlü bir şekilde anlatmamız gerektiğini gösterdi. Buradaki amacımız tabii ki ürün tanıtımı vesaire değil. Zaten satışlarımızın %75'ini biz yurt dışına satıyoruz. Türkiye'deki bir satış kaybımız yok. Herhangi bir satış kaybımız yok. Amacımız farkındalık yaratmak. Burada bir farkındalık yaratmak istiyoruz. Eğer bu ürünler o binalarda olsaydı bu kadar kayıp yaşanmazdı. Yani en azından bundan sonra çocuklarımız ve insanlarımız ölmeyebilir. Ölmesinler, hayatlarını kaybetmesinler diye elimizden geleni yapmak istiyoruz.
Tahliye süreçlerini çok tartıştık bu süreçte.
Evet.
Çok gecikme oldu. İnsanlar maalesef saatlerce kurtarılmayı bekledi. Böyle felaketlerde tahliye süreçleri nasıl hızlandırılabilir?
Yani tahliye sürecinin hızlı ve güvenli şekilde tamamlanması için atlama minderlerinin ve kaçış tünellerinin ya gibi çözümler kritik bir rol oynuyor. Özellikle yüksek katlı binalarda yangın merdivenlerine ulaşılmadığı durumlarda atlama minderleri ve kaçış tünelleri devreye giriyor. Eğer insanların tahliye sürecini hızlandırmak istiyorsak bunun yanı sıra acil durum personelinin de hızlı müdahale edebilmesi için uygun altyapı sağlanması büyük önem taşıyor.
Şimdi atlama minderi dediniz. Atlama minderi tam olarak nasıl çalışıyor ve hangi yüksekliklerde kullanılabiliyor?
Evet.
Mesela Bolu yangınına baktığımız zaman bir atlama minderinin eksik olduğunu görüyoruz. Bu tarz durumlarda direkt kullanılabilecek şeylerden biri aslında.
Atlama minderi yüksek binalarda kullanılıyor. Tabii ki aynı zamanda küçük binalarda da kullanabiliyor. 2 kat, 3 katlarda da kullanabiliyor. Bu yüzden 15 metre ile 60 metre arasında ki yüksek binalarda rahat bir şekilde tahliye için kullanılabilir. Özellikle yangın merdivenlerine ulaşılamadığı zaman İlk müdahale, alternatif çözüm olarak baktığın zaman nedir diye baktığımızda atlama minderi karşımıza çıkıyor. Bu yüzden biz birçok mecralarda bunun özellikle kullanılmasını ve tavsiye ediyoruz.
Peki atlama minderinin en önemli özelliklerinden biri nedir? Mesela darbe konusuna baktığımız zaman darbe emici bir özelliği var.
Evet, doğru. Darbe emici bir özelliği var. Yüksekten atladığınızda otomatik olarak sizin yavaş bir şekilde aşağı inmenizi sağlar. Ve sorunsuz bir şekilde sizin tahliye olmanızı ve hayatınızı devam etmenizi sağlayacaktır.
Mesela 10 dakikalık bir sürede kaç kişiyi kurtarabiliriz bu yöntemle?
10 dakika içerisinde yaklaşık 120 kişiyi kurtarabiliriz. Çünkü sürekli her atlama esnasında otomatik olarak 20 saniye, 25 saniyede bir otomatik şişiyor ürün. Şiştiği için 120 kişiye yakın insanın hayatını kurtarabiliriz.
Bir de kaçış tüneli var. Aslında kaçış tünelinin ne olduğu bazen tam olarak da anlaşılamıyor. Detaylı bir şekilde sizden dinlemek istiyorum. Kaçış tüneli hangi binalar için uygundur ve hangi durumlarda daha çok kullanılıyor?
Evet, kaçış tünelleri genellikle yüksek binalarda ve alışveriş merkezlerinde, yurtlarda, bakım evlerinde, bu tarz yerde özel olması gerekir. Çünkü yangın veya deprem anında yaşlı bir insanın inmesi çok zor. Çocukların inmesi çok zor. Eğer bu kaçış tünelleri olursa çok hızlı bir şekilde tahliye edebilirler. Örneğin 15 saniyede 100 metrelik yüksekliğinde bir binadan bir kişi aşağı inebiliyor. Ve bu da 10-15 dakika içerisinde 350 insanın tahliye edilmesi demektir. Dolayısıyla kaçış tünelinin yüksek binalarda kesinlikle olması gerekir.
Aynı zamanda şişme çadırlar da üretiyorsunuz. Şişme çadırlar afet yönetimi için neden önemli?
Şişme çadırlarımız afet ve acil durum bölgelerinde hızlı, güvenli ve konforlu barınma sağladığı için ciddi ve hayati önem sağlıyor. Örneğin hızlı kurulum 5-10 dakika içerisinde çok hızlı bir şekilde kurulum sağlanabiliyor. Ve diğer metal konstrüksiyon çadırlara göre daha hafif, taşınabilir. Lojistik olarak da çok fazla yer kaplamıyor. Aynı zamanda 4 mevsim kullanabiliyorsunuz. Eksi 40 ve artı 70 derece sıcaklığına dayanabiliyor. Kullandığımız kumaşlar tamamen özel, kendimiz yaptığımız özel kumaşlar olduğu için hem antibakteriyel, aynı zamanda bakteri üretmiyor kumaşlar ve alev yürüme özelliğe sahip.
Kullanıldığı alanlar genellikle acil durumlarda işte AFAD kullanıyor, UMKE kullanıyor, sağlık birçok alanda kullanılıyor aslında, askeriye vesaire birçok alanda kullanılıyor. Biz kamu tarafında zaten bu konuda çok iyiyiz. Bir de bizim aslında bireysel olarak da biliyorsunuz biz deprem ülkesiyiz zaten.
Hı hı.
Birçok yerde deprem olduğu için acil durumda ne yapabiliriz diye öyle bir ürün gerçekleştirelim ki hem fonksiyonel olsun, aynı zamanda deprem anında hazır bir şekilde evinizin bir köşesinde olsun ve bir de glamping olarak da kullanabilsinler. İşte kampa da gidebilir, ailesiyle sosyal vakit de geçirebilir.
Hı hı.
Yani bu tarz bir ürün de çıkardık aynı zamanda. Şu anda ve insanların da beğenisini de ciddi derecede aldı.
Hı hı.
Aynı zamanda kullanılan kumaşlar tamamen Avrupa'dan geliyor ve kesinlikle Çin malzemesi kullanılmıyor. Çünkü aradığımız bazı kriterler var. Daha önce söylediğim gibi bir antibakteriyel olması lazım. Çünkü içeride insanlar gece uyuduğunda bakteri, nefes aldığında bakteri almaması lazım. Çünkü birçok kumaşlarda biz bunu görüyoruz. Kumaşlar bakteri üretiyor, mantar gibi vesaire falan ve onu insanlar nefes alıp içine çekiyor. O yüzden buna çok önem gösteriyoruz ve kumaşların tamamını Avrupa'dan ithal ediyoruz. Deprem çadırlarının hazırlanmasındaki en önemli noktalardan bir tanesi içerisine soba kurabiliyorsunuz. Çünkü içerisine kurduğunuz sobayla, yani deprem anında biliyorsunuz elektrik olmuyor. Birçok şeye ulaşamıyorsunuz. Isıtmayı nasıl çözmemiz gerekiyor? Tabii ki sobayla çözmemiz gerekiyor. O yüzden şu anda yaptığımız deprem çadırları tamamen soba kullanılabilir şekilde o özelliğe sahip. Bir başka özelliği daha var. Klasik çadırlardan farkı 5 dakika içerisinde kurulması ve hızlı bir şekilde montaj yapılıp hızlı bir şekilde içerisine geçebilmeniz ve aynı zamanda hızlı bir şekilde toplanabiliyor olması. Ve lojistik olarak da çok fazla yer kaplamaması.
Evin içinde de saklanılabilir.
Tabii ki evin içinde saklanabilir. Herhangi bir yerde saklayabilirsiniz. Çünkü lojistik olarak çok fazla yer kaplamadığı için tek bir kişi bile çok hızlı bir şekilde, rahat bir şekilde kurabilir.
Peki sizce Türkiye'de yangın, afet ve acil durum yönetimi konusunda ne gibi eksiklikler var, neler yapılabilir?
Kamu ve özel sektör işbirliği birlikte çok fazla daha yapılmalı. Örneğin Sadece yangın merdiveni ile değil de bunlara ek tahliye ürünleri daha ilave etmemiz lazım. Mesela birincisi yangın merdiveni, ikincisi atlama minderi, üçüncüsü kaçış tüneli, dördüncüsü kurtarma halatı. Bu dört farklı ürün eğer bir yangın veya deprem esnasında bizim oradaki o olduğumuz ortamda bulunursa en azından seçeneklerimiz çoğalacak. Yani binada 300-500 kişi artık ne kadar insan var ise en az hepimiz için bir seçenek olacak elimizde. Kimisi kurtarma halatıyla, kimisi atlama minderiyle, kimisi de kaçış tünelini kullanmış olacak, kimisi de yangın merdiveni kullanacak. Ve böylelikle biz hızlı bir şekilde tahliye olacağız.
Sedat Bey, bu çözümler baktığımız zaman hala zorunlu değil. Sizce ne yapılmalı bununla ilgili?
Kesinlikle kaçış tünelleri, atlama minderleri yönetmeliklere eklenmeli. Çünkü yüksek katlı binalarda yurtlar, bakım evleri, alışveriş merkezleri veya iş merkezleri, hastaneler zorunlu hale getirilmeli. Eğer zorunlu hale getirilirse o zaman bize de alternatif kaçış yolları çıkmış olacak karşımıza. Çünkü bu şu anda Avrupa'da, Asya'da yani 3. dünya ülkelerinde bile zorunlu haldeyken bizim ülkemizde de neden olmasın? Çünkü bizim ülkemizde şu anda bunu yönetmeyle kesinlikle zorunlu hale getirmesi lazım. Aksi halde Bolu ve benzeri vakaların çoğuyla karşı karşıya geleceğiz. Bununla karşı karşıya gelmememiz için bunun kesinlikle buradan da tekrar deklare ediyorum. Kıymetli bakanlarımıza, kıymetli yöneticilerimize bunu kesinlikle yönetmeliğe zorunlu hale getirerek ilave etsinler.
Bu yönde sizin bir girişiminiz oldu mu?
İlgili bakanlıklara girişimimiz oldu. Neler yapılması gerektiği ile alakalı anlatımlarımız oldu. Umarım ki inşallah söylediklerimiz dikkate alacaklarını düşünüyorum zaten. Dikkate alıp da yönetmeliğe ilave ederler.
Sedat Bey, izleyicilerimize son olarak neler söylemek istersiniz?
Buradan izleyicilerimize söylemek istediğim şey kesinlikle afete hazırlıklı olmak zorundayız. Hepimizin de bildiği gibi ülkemiz deprem ülkesi. O yüzden hepimiz bilinçli bir şekilde afete kendimizi hazırlamak zorundayız. Yetkililere, bina yöneticilerine, iş yeri sahiplerine sesleniyorum. Binanızda tahliye sistemleri var mı? Yangın veya deprem anında nasıl tahliye sağlayacağınızı biliyor musunuz? Bu soruları Cevabı hayat kurtarır. Unutmayın, bir çözüm var. Bunu uygulamak tabii ki bizim elimizde.
Peki, teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim.
Sevgili seyirciler, bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bizi takipte kalın.